Gel ha. Şu yanıma gel ya da ha. Şimdi burada bir pazarlık mı var? Siz, siz
Yok, böyle bakıyoruz. Ben hayvan sahibi Osman Güneş. Orhaneli'den. Bursa Orhaneli'den.
Orhaneli'den geldiniz.
Evet.
Siz nereden geldiniz?
Biz Bursa şehir içinden.
Şeyde nerelisin?
Olsun. Keşan.
Keşanlı.
Keşan.
Ama Keşanlı Orhaneli hayvanı almak ister.
Evet. <laughs>
<laughs> Aynen, aynen tabii.
Evet.
Evet.
Nasıl fiyatlar?
Daha yürü yürümüştük, fiyat sormadım daha, bakalım bakacağız.
Yok yok, geziyorsun ya pazarda. Fiyatlar nasıl?
Geziyoruz ya, on iki on civarında işte öyle.
Sen kaç liralık kurban arıyorsun?
Ya işte bizde on bütçe bütçe sekiz on liralık bir şey.
Bütçen ne bütçe? Pazarlık yaptırıyor musun? Abi canlı canlı.
Arkadaş tanıdık, tanıdık arkadaşımız yani. Önceden
Olur yani, canlı canlı pazarlık yaparız.
Yok, şu anda pazarlıkla olmaz. <laughs>
Bak yok. Bak canlı diyorum bak. Ge- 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 dünkü programda canlı pazarlık yaptık. Biz burada da yapalım hadi.
Yok, şu anda bir bakalım dedik baştan, onun için hani yapmayalım dedim.
Şimdi yapma. Ama bak kârdaydın eğer yapsaydın. Ben indirim ettim ya.
Biliyorum yaparsın. <laughs> Yoksa
He? Zararlı olan bu olacak.
Ya arkadaşımla para önemli değil yani. Biz samimi arkadaş.
He, tamam o zaman.
zaten yeteri kadar yaparım.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol.